Selam kova arkadaşlarım, ben Şengül. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili kova arkadaşlarım, hümanist kovalar, İnşallah iyisinizdir efendim. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Siz sevgili kova arkadaşlarımı, güzel insanları çay falı aşk hayatınız kanalıma da bekliyorum. Bilmeyen arkadaşlarım için belirtmek durumundayım sevgili arkadaşlarım. Aboneliğinizi bekliyorum, İzlemenizi bekliyorum, takipte kalmanızı bekliyorum. Buraya da bekliyorum. Benim olduğum her yere sizleri, hümanist kovalarımı bekliyorum. 12 burcu bekliyorum. Herkesi bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Efendim şimdi sizler için Eylül ayı içinde aşk hayatınız, iş hayatınız, sağlık durumunuz, enerjiniz, ne bileyim hayatınıza dair her şey şöyle gördüğünüz gibi fincanımın içinde. Herkesten bir parça var orada. Eylül ayı içerisinde benim sevgili kova arkadaşlarıma bakayım neler bekliyormuş. Önce kahvemi açacağım. Ardından da şöyle tarotuma bakarak ve sizlere evrenden mesaj vererek şöyle bir çıkış yapacağım. Hayatınızdan, karşınızdan çekip gidiyorum canlarım benim. Çekip gidiyorum derken de şunu söyleyeyim. Tabii ki önümüzdeki çekimlere kadar çekip gidiyorum canlar. Ebediyen gitmiyorum. Sevgili kova arkadaşlarım. Efendim sizde pek nazar göremedim ama kenarda toplanmış bir şeyler görülüyor. Ya bu 12 burcun 12'sinde de bir balığımız kaldı. Evet sevgili kova arkadaşlarım, herkeste hayat yolu çıkmış ya. Bu nedir Allah aşkına? Bu ay böyle bir tuhaflık var. Hayatımızda bir tuhaflık var ama güzel güzel, çok güzel. Efendim şöyle bir bakalım. Nefesim yetişmiyor. Direkt olarak gözüme çarpan şu. Hamile bayanlarımız çıkmış. Sevgili kova arkadaşlarım, güzel insanlar, tertemiz bebekler dünyaya getireceksiniz. Hatta azınlıkta olan kova bayanları, ikizler gelecek dünyaya. Çok güzel ikizler gelecek. İkiz bebekleriniz gelecek. Allah bağışlasın diyorum şimdiden sizlere sevgili arkadaşlarım. Biraz böyle irice, bayağı bir nasıl diyeyim sizlere canlar. Köpeğiniz çıkmış. Düşmansız hayat olmuyor değil mi canlar? Olmuyor, olmaz tabii. Olur mu? Düşmansız hayat olmuyor. Bakın köpeğinizi görün. Lütfen bu köpeğe dikkat edelim ve bu köpek dost bildiğimiz düşman, özellikle de sizin maddi alanınıza değil. Şöyle bir daha bakayım. Kalbi görüyor musunuz hemen karşısında? Efendim kalp, yani aşk hayatınıza düşman bu insan sizin sevgili kova arkadaşım. Güzel insan, bay bayan hepinize söylüyorum. Düşman var. İki kişi, evet. İki kişi karşılıklı resmen iki kişiyi bakın ayırmaya çalışıyorlar. Tepede kalbi görün, ayırmaya çalışıyorlar. Canlarım benim. Siz de araya sıkışmışsınız. Hoş bir şeyden de haberiniz yok ya.
Olmaz. Bakacağız. Çevremize bakacağız. Dost bildiğimiz insanlara bakacağız canlarım. Sevgili kova arkadaşlarım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sizde daha fazla çıkmış. 6. Nedir bu? %60'ınız sevgili kova arkadaşlarım Eylül ayı içerisinde zaten artık bir şeyleri siz geride bırakmışsınız. Bakın yollarınız, hayat yollarınız tertemiz çıkmış. Hatta 6,5 da artık buçuğu saymıyorum. Bakın yollarınız, hayat yollarınız artık tertemiz, yukarıya, zirveye doğru gidiyorsunuz. Bir şeyleri de kenara toplamışsınız artık, birikimler, geçmişin olumsuzlukları, yapılan yanlışlar, üzüntüler, sıkıntılar artık bir yerde çöp haline gelmiş, toplanmış, artık atılmayı bekliyor. Atık haline almış. Sadece şöyle bakıldığında 2,5, 2,5'u sıkıntı içinde. Sıkıntı derken öyle çok da bir sıkıntı da yok yani. Gerçekten yok. Kova burcu çok güzel çıkmış sizin bu falınız. Biraz sıkıntı dediğim şu. Küçük çaplı borçlar, kredi çekmiş olabilirsiniz. Ya da aşk hayatında biraz sıkıntılarınız olabilir. Dört dörtlük yaşantı yok. Binlerce, milyonlarca kova burcuna sesleniyorum ben şu anda sevgili arkadaşlarım. Ama %60'ınız, buçuğu da sayarsak %65'iniz süper çıkmış. Böyle bir şey yok ya, tertemiz, bu nedir Allah aşkına? Karşılıklı da bakın anlaşmalarınız var. Aşk hayatınızda anlaşmalar var. Evli çiftlerde anlaşmalar var. Ekslerde barışmalar var. Çok güzel, harika çıkmış. Sıkıntılı olanlar, hani maddi alanda veya manevi alanda sıkıntılı olan kova burcu arkadaşlarım, yok böyle bir şey. İnanın ben böyle bir şey ilk kez rastladım bakın. Bu kadar yıllık kahve falımda sıkıntı derken öyle aşırı bir sıkıntı değil. Ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Sıkıntılı olanlar. Sizin açınıza tutacağım. Şunu görüyor musunuz bakın. Sıkıntıyı atlatamamış olanlar karşılıklı görün. Karı koca, sevgililer, birbirinize destek vereceksiniz. Borç içinde misiniz? Aile sıkıntınız mı var? Birlikteliğinizi aileler mi onaylamıyor? Karşı tarafın ailesi sizi mi istemiyor? Sizin aileniz onu mu istemiyor? Örnek veriyorum, yanlış anlamayın canlar. Veya evlisiniz de Allah Allah, mirastan sizi dışlamak istiyorlar. Örneğin. Ya da evlisiniz, evli bir çiftsiniz, krediyle ev aldınız, biraz borç altındasınız ki öyle görülüyor yolunuz, çünkü tam olarak aydınlanmamış. Ama ne kadar güzel bir şey efendim, çiftler ne kadar güzel bir şey, birbirlerine sahip çıkıyorlar ya. Destek var, destek, karşılıklı birbirinize desteğiniz var ve bu desteğin sonucunu görün bakın. Aydınlığa çıkacaksınız. Çoğu gitmiş, azı kalmış. Sevgili kova arkadaşlarım, evliler mükemmel çıkmış. Çok güzel, birbirinizi seviyorsunuz sevgili evliler. Sadece bir tane, bir tane biraz kötü gördüm alt kısımda. Olur, o kadar olur, o kadar olur. Değil mi? Dört dörtlük yaşantı yok. O kadar olur sevgili arkadaşlarım.
Sıkıntılı olan çiftlerimiz tabii ki de var ama dediğim gibi çok güzel, harika çıkmış sizin bu falınız. Ben size şöyle söyleyeyim, maddi alanda Eylül ayı içerisinde sevgili kova arkadaşım, çalışanlarımız, çalışıyorsun veya çalışmıyorsun veya ev hanımısınız, hiç fark etmiyor. O kadar üçlü bir vaziyette çıkmış ki Eylül ayı içerisinde geçmişten geleceğe, Müslüm Gürses gibi oldu bu. Geçmişten geleceğe öyle bir sabırla güç elde etmiş ki birçok kova arkadaşım, yaşının hiç önemi yok. Sürprizler gelecek maddi alanda. İnanın sürprizler gelecek. Güç elde etmişsiniz ve güç elde etmeye de devam edeceksiniz. Gerçekten 3 boyutlu çıkmış çok güzel şeyler. Maddi alanda sürprizler gelecek. Bir anda bir yerde miras alacağınız vardır. Miras olabilir sevgili arkadaşlarım. Küçük çaplı da olsa yanlış anlamayın. Şans oyunlarından ikramiyeler elinize geçebilir. Yardımlar göreceksiniz. Eylül ayı içerisinde yardımlaşmalar var. Nişanlarınız çok çıkmış. Kutlamalar çok çıkmış. Çok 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 güzel çıkmış. %65'iniz mükemmel çıkmış sizin Eylül ayı içerisinde. Yalnız birazcık böyle sevgili arkadaşlarım, sizin sağlık durumunuzda biraz sıkıntı çıkmış. Affınıza sığınıyorum. Söylemek durumundayım. Lütfen kalp rahatsızlığınız çıkmış. Stres çıkmış. Kova burcu biraz kafaya takar değil mi canlar? Biraz stresli bir yapıya sahiptir. Ama merak etmeyin, siz onun çaresine bakacaksınız. Hani benim gibi olanları söylüyorum. Öyle yoğun bakımda yatanları, onları zaten burada konuşmuyorum ben canlar. Onlar Allah'ta. Onlara Allah şifa versin. Böyle benim gibi, bizim gibi olan arkadaşlarım, şu anda beni izleyen arkadaşlarıma söylüyorum. Stresten dolayı hani biraz da kafaya takma sonucu biraz böyle bir kalp rahatsızlığınız görülüyor. Ameliyat olabilir bazı arkadaşlarım, risk alabilirler ama hiç merak etmeyin, yardım elleri uzanacak, güzel haberler alacaksınız. Sağlığınızla alakalı, kalbin dışında başka bir şey pek çıkmamış, merak etmeyin. Ama genel enerji olarak enerjiniz mükemmel çıkmış. Kıpır kıpır olacaksınız Eylül ayı içinde. Samimi söylüyorum, çok güzel çıkmış. Yani doyumda, bedenen, ruhen kendinizi doyumda hissedeceksiniz. Genel anlamda söylüyorum bunu. Sevgili Zodyan özgürlükçüleri, harika çıkmışsınız. Evliler de çok güzel çıkmış. Gelelim ilişkisi devam eden sevgili kova arkadaşlarım, güzel insanlar. Şimdi benim kova arkadaşlarımdan bazıları biraz böyle ikilemde kalmış, korkular içerisinde, endişesi var. Biraz da kuşkusu falan var. Biraz böyle kuşkulu bir halleri var. Karşı partnerine karşı Bitirmek isteyecek. Kova kardeşim bitirmek isteyecek. Bu insanla olan ilişkisini bitirmek isteyecek. Karşı taraf bitirmek istemeyecek. Bakın pişmanlık duyacak. Ortak noktada anlaşalım. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun diyecek size sevgili kova arkadaşım. İlişkisini bitirmek isteyen kova arkadaşım. Boşanmalara gelince sevgili kovacıklarım benim, güzel kovacıklarım. Ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi boşanmalara baktığınız zaman şu an mahkemesi devam eden kovacıklarım, sevgili kovalar. Siz sevgili kova arkadaşım üzülüyorsun. Karşı partneriniz, eşiniz yani karşı partneriniz bay veya bayan, ayrılmak istemiyorsunuz o insandan. Sevgili arkadaşım barışmak istiyorsun. Mahkemeyi durduralım. Siz yani siz kovalar <laughs> öyle çıkmış burada. Siz kova kardeşim karşı partnerinizden ayrılmak istemiyorsunuz. İçten içe üzülüyorsunuz. Yuvamı kaybediyorum, eşimi kaybediyorum gibilerden falan filan ama merak etmeyin. Karşı partneriniz de sizin etkiniz altında hiç beklemediğiniz anda sürpriz bir şekilde size barış eli uzatacak. Boşanmayı durduracaksınız yani, merak etme. Karşı tarafta sizin etkiniz altında. Korkmana gerek yok. Sevgili arkadaşım, güzel insanlar, genel anlamda inanın iş hayatınızda nasıl söyleyeyim ben size, sizin maddi durumunuz çok iyi çıkmış burada sevgili kova arkadaşlarım. Ben nasıl diyeyim ben size, birçok kova arkadaşım artık geçmişe süngeri çekmiş. Tamam, sıkıntılı olanlar yok mu? Tabii ki de var. Böyle nasıl diyeyim, gecesini gündüze katmış, deli gibi çalışan arkadaşlarım var. Sorumluluğu artmış olan kova arkadaşlarımı görüyorum. Ama onu yaparken de tıkır tıkır paraları da akıyor. Şimdi eğri oturup doğru konuşacağız canlar. Hiçbir emek karşılıksız değildir. Değil mi? İş hayatında da yardım alacaksınız. Belki kredi başvurusu yaptınız. Efendim haberi geliyor. Başarıya doğru gidiyorsunuz iş hayatında sevgili kovalar. Güzel kovalar, hümanist kovalar. Barışlara gelince barışlarınız çıkmış. Sevgili arkadaşlar, barışlarınız çıkmış. Sizin eksleriniz için söylüyorum. Sevgili kovalar, eks olan eski eşler, eski sevgili, eski sözlü, eski kız arkadaş, erkek arkadaş hiç fark etmiyor. Plan proje yapıyorlar sizlerle tekrar barışmak için. Onun dışında çok güzel, harika çıkmış. Çok güzel, tertemiz. Zaten tertemiz karşılıklı karı kocada olsun, sevgililerde olsun, ekslerde olsun, barışlar da çıkmış. Karşılıklı anlaşmalarınız çok çıkmış. Ya anlayış var aranızda canlar sizin ya. Yolda da gösterdim zaten, çiftler karşılıklı çok güzel anlaşıyorlar. Adında Y harfi, F harfi, E harfi olan arkadaşlarım, sizler artık yavaş yavaş zirveyi yapmışsınız. Sevgili arkadaşlarım, güzel insanlar, adında İ harfi olan arkadaşlarım, Sizler de evlisiniz veya evlisin örneğin, örnek veriyorum. Evlisin, eşinle birlikte karşılıklı anlaşarak çok güzel yere doğru gideceksin. Ya da eksin var. Adında İ harfi olan kova arkadaşım. Eksinle anlaşıp güzel bir yere gideceksin. Ya da sevgilin var da sevgilinle anlaşıp çok güzel bir yere gideceksin. Şöyle tertemiz çıkışlar sizleri bekliyor güzel insanlar. Sevgili arkadaşlarım, düşmanlara dost bildiğimiz arkadaş olabilir, konu komşu vesaire, bunlara dikkat edelim. Canavar gibi köpeğiniz çıkmış burada. Onun dışında çok güzel sürprizli haberler sizleri bekliyor. Barış teklifleri, evlilik teklifleri, ya her tür teklifler ya, vallahi samimi söylüyorum. Küçük küçük de balıklarınız çıkmış. Küçük çaplı da olsa yani bir geliş gidişler var. Hiç merak etmeyin sevgili kova arkadaşlarım. Maddi alanda güzel sürprizler var size. Şöyle şekillerin daha iyi çıkması için dururken beklerken efendim telveler yapışıyor. Böyle bir şey yok. Ondan sonra ne diyoruz? Benim kovam diyoruz sıkıntı içinde. Evet sevgili kova arkadaşım, hümanist kova. Bakın yavaş yavaş artık yavaş yavaş karanlığın perdesini indiriyoruz aşağıya sevgili arkadaşlarım. Karanlık perdesi iniyor yavaş yavaş. Şöyle bir çevirelim, görelim. Evet, adında Y harfi olan arkadaşlarım, sıkıntıları aşacaksınız, hiç merak etmeyin. Y, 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 Y olarak üst üste gidiyorsunuz. Tertemiz temizliğe doğru gideceksiniz. Burada da çok anlaşmalar çıkmış. Çok güzel çıkmış bu. Sevgili kova arkadaşlarım, genelde şöyle bakıldığında bakın bir karmaşa, bir karışıklık görülüyor değil mi? Ama ben yakından çok daha iyi görüyorum. Böyle bir şey yok ya. Çiftler, karşılıklı barışlar, karşılıklı anlaşmalar, aman Allah'ım, nişanlanmalar, sözlenmeler, sizlerde ortak noktada anlaşmalar, tutuculuk çok çıkmış. Adında E harfi olan, Y harfi, F harfi, U harfi olan arkadaşlarım, A harfi, H harfi, N harfi olanlar, çok güzel aşk hayatınız olacak sizin. Gerçekten anlaşmalara gideceksiniz. Bakın harfler nerede? V harfi olanlar, bakın şu şekil çok güzel yere doğru gideceksiniz. A harfi olanlar aradan artık sıyrılmışsınız. Bir şekilde size engel olmaya çalışanlar her kim ise. Aileniz olabilir, karşı tarafın ailesi olabilir, maddi sıkıntılar olabilir. Araya giren az önceki gösterdiğim dost bildiğimiz köpekler her kimlerse canlar, onlar olabilir. Bir şekilde onları aşıyorsunuz. İkiye bölerek bakın aradan temiz yoldan yukarıya doğru anlaşmalarla birbirinize sahip çıkarak ortak noktada anlaşmalar çok önemli canlar. Bunu yaptığınız takdirde yukarıya doğru çıkacaksınız. Güvenli bir ilişkiler kuracaksınız. Bazı kova arkadaşlarım kaderlerini değiştirmek istiyorlar. Adında yine L harfi olan, F harfi olan, E harfi olan, V harfi olan, İ harfi olan, A harfi olan arkadaşlar, vallahi 29 harfin tamamı çıkmış burada diyebilirim yani. Bütün harflerimiz sıkıntı içinde olan arkadaşlarımız kaderlerini değiştirmek isteyecekler. Kaderini değiştirmek isteyenler özellikle de aşk hayatıyla alakalı kaderlerini değiştirmek isteyecekler. Yanlış anlamayın, bunu söylemek durumundayım. Yine B harfi de çıkmış sevgili arkadaşlar. Bazılarınız hani bekarsınızdır, yanlış anlamayın. Bekarsınızdır, maceraya atılmak isteyeceksiniz Eylül ayı içerisinde. Ateşli bir şekilde, güvenli bir şekilde, güven duyarak kendinize de güveneceksiniz. Karşı tarafa da güveneceksiniz. Yeni yeni aşklar geliyor, ben size söyleyeyim. Sürprizli haberler gelecek. Genelinize bunu söylüyorum bakın. Maddi manevi sürprizli haberler alacaksınız. Şu sıkıntıları lütfen atın. Karamsarlığı atın. Evren yanınızda ya. Artık bir yere gidiyorsunuz siz ya. Güzel yere doğru gidiyorsunuz sevgili kovalar. Birçok yolunuz o kadar aydınlanmış ki sürprizli gelişmeler, sürprizli haberler sizlere bekliyor. Sevgili kovalar, hümanist kovalar. Hümanist kovanın her zaman evren yanındadır. Bunu sakın unutmayın sevgili arkadaşlarım. Bakın, çünkü birileri sizin cazibeniz altında. Sizi unutamıyor. Evet, sizden etkilenecek ya da sizi hiç görmedi de görecek Eylül ayı içinde. Aşık olacak. Cazibe demek, etki altında kalmak demek. Ya da benim sevgili kova arkadaşım maceraya atlayacak. Az önce söylediğim gibi. Ah canım benim ya, tamam olabilir. Saygı duyuyoruz, gayet doğal. Güzel. Çok güzel canlar. Gönlünüz nasıl istiyorsa efendim öyle yapın. Evet, bakın güç geliyor, imparator geliyor, dilek kabulü geliyor iş hayatınızda. Sevgili kova arkadaşım, hümanist kova, sıkıntılardan kaçmak isteyen arkadaşlarım var ama kaçmayın. Bakın evlilikler geliyor, aile içi bağlar geliyor. Bakın nasıl da sizi sıkı sıkı tutuyor karşınızdaki partner sevgili arkadaşım. Hiç sıkıntı yapmıyorsunuz, tamam. Dengeleri kuruyoruz. Sağlığımızı geriye alıyoruz. Bakın bu kısım sağlık, bu kısım aşk, bu kısmın iş hayatınız sevgili kova arkadaşlarım. Hayallerinize buyurun kavuştunuz. Hadi bakalım, çünkü aşk hayatıyla ilgili. Gerçi iş hayatınızda da aynı şekliyle çıkmış sevgili kova arkadaşlarım, çok fırsatlarla karşılaşacaksınız. Aşk hayatınızda ikilemde kalan arkadaşlarım var. Barışsam mı barışmasam mı ki gibilerden Bir yerlere gitmek isteyeceksiniz. Kaderi değiştirmek isteyeceksiniz. Çünkü hayalleri olan kova arkadaşlarım var. Güzelliklere düşkünlüğünüz var. Güzelliklere düşkünlük için de şehvete atlamak lazım, değil mi? Maceraya atlamak lazım. Bunun için de sevgili arkadaşlarım bakın birçok fırsatlar, kısmetler, talipler yolunuza çıkacak. Evliler için de aynı şekliyle hiç fark etmiyor ya, taliplerde evliye talip yok. Güzellik gelecek, değişim gelecek. Birbirinize tekrar aşık olacaksınız. Aşık olmak için de birçok fırsatlar elde edeceksiniz. İlişkisi devam eden arkadaşlarım. Efendim aşk hayatını tamamladık. Şimdi iş hayatınız. İş hayatınızda dediğim gibi bir mücadele içindesiniz. Çalışacaksınız, çalışacaksınız ki ne yapıyoruz? Geçmişe örtüyü çekeceğiz. Paralar tıkır tıkır işleyecek. Çünkü güç gelmiş artık benim sevgili kova arkadaşıma. Gelmiş, maddi alanda güç elde etmişsiniz. Artı iş alanında da dileğiniz kabul olmuş sizin. Bakın imparator dilek kabulünden söz eder. İş hayatınızda yeni bir iş mi kurdunuz veya iş başvurusu yaptı benim kova kardeşim. Onu bekliyor. Hiç merak etme, bak haberin gelecek güçlü bir şekilde. Dileğin kabul olmuş güzel kardeşim. Güzel yere doğru gideceksin. Sürprizli gelişmelerle karşılaşacak benim sevgili kova arkadaşlarım. Gelelim sağlığınıza. Sağlığımızda burada kalp rahatsızlığımız çıkmış. Lütfen doktorumuza gidelim. Doktorumuz ne öneriyorsa, ameliyatsa ameliyat, ilaçsa ilaç, tedavi ise tedavi. Her ne rahatsızlığımız varsa kendimize dikkat ediyoruz. Dengemizi kuruyoruz. Bizim olan sağlığımızı kendimize alıyoruz sevgili arkadaşlarım. Ardından da şanslı yere doğru gidiyoruz. Tamam. Hem dengenizi kurun der, hem şanslı yere doğru gidiyorsunuz der. Ondan dolayı da bakın elinize çok fırsatlar geçecek. Samimi söylüyorum, güzel haberler alacaksınız sevgili kova arkadaşlarım, güzel insanlar. Efendim unutmadan unutmadan şuraya çiçeklerin altına koyuverdim. Melek kartlarını unutuveriyorum sevgili arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum. Bunun için ne diyor meleğim sevgili kova arkadaşlarıma? Bereket geliyor diyor. Bereket. Buyurun işte, buyurun. Dilek kabul olmuş. Güzellik geliyor. Bolluk, bereket geliyor aşk hayatınıza. Sağlık da geliyor sevgili arkadaşlarım. Güzel sürprizli gelişmeler de var. Evren sana tüm sevgisini ve bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al diyor. Sen bunu hak ettin hümanist kova diyor. Meleğimiz söylüyor Eylül ayı içerisinde. Efendim sevgili kova arkadaşlarım, güzel insanlar, Eylül ayı kahve falı tarotumun sonuna geldik. Bu açılımımı beğendiyseniz beğeni butonuna basmanızı rica ederim. Abone olmayan arkadaşlarım var ise Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma da abonelik istiyorum. Buraya da abonelik istiyorum sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Sizleri seviyorum. Bye.